Evet sevgili izleyenler, videomuza Erzurum ili Olur ilçesi Şalpazarı Köyü'nün Aşağı Mahallesi'nin yaylasından başlıyoruz. Hızanaket'in yaylasından bir kısım video çekmekteyiz. Gördüğünüz ev rahmetli Fahriye Acar'ın evidir. Yanındaki ise bizim evdir. Eski muhtar Feyzullah Acar'ın evi. İki katlı olup son derece güzel bir ev. Şöyle kameramızı çevirdiğimizde aşağı mahallemizi görmekteyiz. Yaylamızın aşağısında bulunan evler. Bir takım harmanlar uçmuş, bir takım evler uçmuş. Kullanılmayan evler tabii ki. Şöyle aşağı doğru görüş açısını bir nebze olsun düzeltelim. Evet. Kenardan kendimce tanıtıma başlayayım. Yukarıdan başlayalım. Hacı Altın Kaynaklar'ın uçmuş olan harmanı, altında Hacı Altın Kaynaklar'ın evi ve ahırları. Şöyle önümüze baktığımızda Abdül Kuvvetli'nin evi, harmanı, ahırı tabi uçmuştur. Karşıda gördüğünüz yeni yapılan ev Zeki Deniz'in, rahmetli Zeki Deniz'in evi. Yanında ise Mahmut Söylemez.
Uçmuş olan harmanları var. Atifgiller dediğimiz sülalenin ev ve arazileri. Çökmeler dediğimiz meralar. Böyle aşağıya doğru yaylamızın yolu devam etmekte. Ve aşağı mahallenin ormanı. E, gökyüzünde de bir kartal gördük bu arada. Süzülmekte çökmelere doğru. Yukarı doğru Büyük Pınar dediğimiz su var. Şöyle baktığımızda burası Hasan Yüksel'in evi. Yanında ahır ve harmanı vardı. Bunlar uçtular. Yukarıya doğru Sani Keleş, Osman Keleş, Hüseyin Keleş evleri, ahırları ve harmanları bulunmakta. Devam ediyoruz. Evet. Bizim eve doğru ilerlemekteyiz. Rahmetli Fahriye Nine'nin ahırı. Yanında bizim ahır. Evet, Killuh gördüğünüz çökmelerin yukarısı ve Cajnar karşıdan görünen. Evet. Öyle videomuzu uzakta gördüğünüz dağlarla bitirmek istiyorum.